Bir hasta müfettiş olduğunu söyleyip bir şirkete gidip e, ben müfettişim, e, mali hesaplarınızı kontrol etmek istiyorum demişti, demiş. Ve kimse ona ne belgen nerede, sen kimsin, nereden geldin, kim olduğunu söyle demeden e, onun yaptığı rolü yiyip e, mali hesapları önüne sunmuşlar ve müfettiş orada mali hesapları e, elinden geçirmiş bir şekilde. Ve yani şöyle söyleyeyim, e, tanımayan insanlar için bu insanlara inanmak kolay. Çünkü rol, rol kabiliyetleri üst düzeydir. O rolü yaşamaz, tamamen o olur. Öyle söyleyeyim size. doksanlı yıllarda daha internet yokken e, bir doktordan dinledim bu hikayeyi. E, bir YouTube kanalında. E, benden daha fazla izlenen bir YouTube kanalında. E, doksanlı yıllarda bir adam başbakan olduğunu zannedip e, başbakanlık binasına gidip başbakanı çağırın, ben yetkilerimi ondan almaya geldim demeye gitmiş. E, kendini başbakan zannetmiş. Kendini süper kahraman da zannedebilir Mani'de. Atarak söylüyorum. E, bir nasıl desem, bir kadını kapkaçtan kurtardıktan sonra, bir adamı kavgadan kurtardıktan sonra hasbelkader bunlar başına geldi diyelim. Aa, benim özel güçlerim var lan, ben galiba süper kahramanım diyebilir. Ee, çökkünlük döneminde ise bunu kısa geçeceğim. Çünkü anlatmaktan artık e, siz de sıkılmışsınızdır. Herkes sizden nefret ediyordur. Bütün köpekler size havlıyordur. Bütün yağmurlar sadece sizin başınıza yağıyordur. Ölsem herkes mutlu olur. Götüm yese ayıptır söylemesi intihar ederim. İç organlarım kesin çürümüş durumdadır hissi ve dünyadaki bütün kurallar size karşıdır. E, çökkünlük yani depresyon zamanında. Bu da son videomdu. E, Mani ile ilgili diyeyim. Mani'nin son videosuydu. sekizinci parttı. Bunu da izlerseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Beğenirseniz de memnun olurum. Görüşmek üzere.